Selam. Bugün evleneli, yani düğünümüz olalı 2 yıl olmuş. Zaman ne kadar hızlı, değil mi? Ya ben hem nikah tarihimi hem düğün tarihimi kutluyorum. Düğün tarihimi genellikle evde kutluyorum. Aynı gün olsaymış çok güzel olurmuş. Nikah tarihimi dışarıda eşimle, eşim ayarlıyor onu daha doğrusu. Evlendiğimiz günde ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Pasta yapıyorum. Ona masa hazırlıyorum. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. 2 yıl ne kadar güzel geçiyor. Gerçekten insanlar birbirine hayatı zehir etmezlerse, anlayışlı olurlarsa, oysa evlilik zor bir şey değil. İnsanlar birbirlerine zorlaştırıyorlar sadece. Evet, pastamı bitirdim gibi bir şey. Çok emek verdim gerçekten. <laughs> Çok yoruldum. Kısa zamanda bu kadarcık oluyor. Güzel. Ay, ne yazacağımı bilemedim burada da. Ay, en zor şey sanırım bu. Yapıyorum hala. Ya ne konuşacağımı da bilmiyorum böyle. Ay, şu an heyecanlıyım birazcık, pastamı görecek kocam, bakalım beğenecek mi? Güzel oldu. Masa hazırladım. Yani beğendim. Masamı da sona ekledim. Böyle özel günler çok güzel, çok heyecanlı oluyor ya. Hele hele kendi emeğini yapınca bir başka oluyor gerçekten. Ya ikinci pasta yapışım. Bu sefer daha tecrübeliyim gibi geliyor. Bilemiyorum, artık tadına bakınca anlayacağız. Ya şuna bakın. Hoşça kalın.